Hadi buradan yak.
Hadi. Hayvanın adının hayvanın adının geçtiği mi yoksa yani hay, yani mesela
Horoz imkansız.
Yani kedili mi atasözü daha fazla, eşekli mi atasözü daha fazla,
evet.
Ben buldum.
tavuklu mu, horozlu mu?
Vakitsiz öten horozun mesela şey yaparlar.
Sen eşek olursan semeri vuran çok olur.
Heh mesela. Ben <laughs> yani evet eş, eşe, eşek sıpası dersin.
Ee, sayalım o zaman hangisi çok... Bu atasözü değil.
Atasözü değil ama şey var.
Eşek sıpasıyla gitme yola, kalırsın yolda mı?
He, onun gibi bir şey vardı.
Öyle bir atasözü yok işte ya.
Oku baban gibi eşek olma.
Atasözü düşünmeniz lazım.
O virgülü öğretmek içindi.
Kedi tavuk. Tavuk uzanamadığı,
Kedi uzanamadı abi.
kedi uzanamadığı yere
Tavuk dermiş.
Mundar dermiş.
tavuk dermiş. İkisi beraber gittiler.
<laughs> Mındar demiş.
Tamam mı?
Kedi, kedi der.
Kaldı eşek.
Horozla bir sıcağım ben. Vakitsiz öten horoz.
Basit öten horoz.
Ama bir tek o var. Eşek böyle eşek çok türetilebilir geliyor.
Eşek çok olmaz ya.
Türetilir abi. Eşek eşeğe altın semer vurmuşlar. İlle de ama kuşa mı? Ku, kuşa altın eşeğe altın semer vursan eşek eşektir.
Bülbülü kafese koymuşlar.
Mesela.
Ha.
Eşek e, aa mesela tamam.
Eşeklik baki kalır diye de bir şey var. O da var.
Eşek eşek gözlü bir şey vardır kesin.
Atasözü.
Atasözü değildir, deyimdir de.
Ya abi bırak sen şu, şu bir kere abicim deyimlerden kop ya.
Arıyoruz. Tamam, atasözü olarak eşek altın semer, eşek eşek eşek.
Atasözüne geri gel. Kedi uzanamadı.
Mındar. Kedilerin nankörlüğüyle ilgili bir atasözü var mıdır? Kedi nankörlüğü yok.
Biz bunu nasıl tahmin edeceğiz ki yani? Bu,
İki tane bak, bir tane daha atasözü fazla bulduğumuz varsa ona gidelim abi.
ne?
Ne yapacağız?
Siz de on yedi soruyoruz, on yedi adamı mı soruyorsunuz diyorsunuz.
Hmm, horoz.
Bunu soruyoruz, bunu nasıl bulacağız diyorsunuz
Vakitsiz öten horoz.
Yok ben, biz cezalandırıldık şu anda, ben sana söyleyeyim.
arkadaşlar. Aa, estağfurullah.
Bak çok güzel bir mantık yapacağım abi.
Evet.
Bak.
Hı.
Şimdi hayvanların duygusuyla ilgili düşün yani. Hayvanları ne, ne de kullanır mesela? Kedi nankörlük, hayır nankörlük falan filan.
Hayvanların duygusu. Tamam. Ha bravo. Bak, bak çok iyi yerden geldin.
Evet, tavuk, tavuk korkaklık, tavuk bilmem ne yapmak. Hani korkaklıkla ilgili atasözü ya da e, ya da yeme, tavuğu yeme falan. Yok, tavuk.
Horozun olma ihtimali yok diyorum. Horozu kullanamazsın abi.
Horoz var. Ama eşeği mesela kullanmak, insan kullanmak, şey yapmak, yani eşeğin temsil ettiği çok fazla kavram var.
Evet, evet, evet. Evet. Beni bir yere getirdin. Vakitsiz öten horoz. Horoz imkansız.
Horozun bir tane var ya. Horoz vakitsiz öter, onu şey yaparlar.
Ben ben eşek eşek atasözüne uyuyor abi.
Tavukla hiç gelmiyor aklıma. Tavuk çok az var. Kediden şüpheleniyorum biraz. Kedi uzanamadığı yerini ona der. Kedi...